Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Hardcore'un üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde evimizi düzenleyeceğiz. Fakat bunun için odun lazım ve bende yeterince odun var mı? Yok. Ve tabii ki de odun kazanmaya gittim. Bir tek bana yeter. Ve görüntüler hızlandırılmış şekilde. Ki ve çevremiz bozulmasın. Evet, bunları koyduk ocağa. Acıktık ya. Gerçi acıkmamışız. Şimdi üst kata çıkıyorum. Şuraları açacağım böyle. Cam koyacağım. Hemen. Böyle dikdörtgen şeklinde yaptım. Yatağı alıyorum buradan. Üst kata götüreceğim. Evet, böyle burası çok daha iyi bence. Tahtaya çevireceğim burayı. Ve biraz sandık yapacağım. Şimdi acaba bunu nasıl koysak ya? Bir alta ineyim. Bu alttaki sandıkta bir süs falan var mı? Yok.
Buraya sandık, buraya sandığımı koyacağım. En iyisi burası. Evet, en iyisi orası olacak ya. Crafting table'ı da alayım buradan. Bu da burada dursun. Biraz taş kalacağım. Hemen. Tamam, bu kadar bize yeter. Ve buradan ocağımı yapıyorum. Ya da burayı komple böyle ocakla kapatsam çok daha güzel olur bence. Ve altı da hemen camla kap kaplayacağım böyle. Cam bitti. Hemen buradan cam yapayım. Bir tavuk yiyelim. Evet böyle. Var ya çok güzel gözükecek. Var ya şimdiden bile çok güzel gözüküyor. Böyle. Evet ya çok iyi oldu. Ben buna kapı eklememişim. Hemen. Evet, şimdi ise kapı yapacağım.
Hemen kapı yapayım. Kapılar daha mı iyi oluyordu sanki? Neyse ya, bundan yapalım. Ve ama alt kat çok boş kaldı. Bunun içinde burayı da sandık odası gibi bir şey yapacağım. Zaten burada var böyle. Bu sandığı da buraya koyacağım. Ve biraz da meşale yapayım. Evet, buralara meşale koyacağım. Çok iyi oldu bence. Bir de tablo yapalım. Ya da tablodan önce şey mi yapalım ya? Bir kapatalım şurayı. Bir demir lazım iki tane. Bir demir bulmam lazım. Böyle bir yer buldum. Bir, at, bir atlayalım. İnşallah demir vardır ya. Burada bakır var. Alayım. Ulan bir demir burada yok mu ya? Alt tarafı demir. Vardır ya. Bu çok büyük burası. Bir demir arıyoruz burada. Ulan burada elmas bile çıkar.
Bir zahmet. Ee, demir. Aa, orada. Kazalım hemen. İki tane bana lazım. De, tamam yeter, çıkalım. Öleceğiz yoksa. Hemen çıkalım buradan artık. Ben çıkıp geliyorum. Hemen buldum demirleri bir ısıtayım. Bu o, burada. Bunların ısınmasını bekleyeceğim burada. O sırada ise bir kürek yapayım ben en iyisi. Bir yerleri kazayım. Ulan bir tas eksiğimiz var ya. Bir tas. Neyse şurayı kazalım.
Ulan burada da normal taş çıkmadı ya. Ya normal taş çıksa çok güzel olacak. Aa, çıktı. Hemen bir kürek yapayım. Taş kürek. Demirler de pişmiş. Buradan da bir makas yapayım.